Ee, şu anda satıcılı. Ee, tepki alımı illaki gelir zaman zaman. Ama e, ben düşüşlerin bittiğine inanmıyorum. Bu düzeltmeler tekrar devam edecektir. Yaklaşık yine bir aydır yatırımcılara el evet. ekstra e uyarıyorum. Odaklanacağız nokta 8400-9400. 9380 seviyesinden döndü. Şu anda 8800 puan seviyesinde düşüşler devam edecektir. Düzeltmeler devam edecektir ve dolayısıyla da teknik olarak ben 8400 puan seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ondan sonra endeks bazlı yıl içinde 12 15000 puan seviyelerini bekliyor muyum? Evet. Peki sonuçta ne olacak? Sonuçta da bir mütahara yapacak yatırımcısı. Ben borsa yatırımcısıyım. Bir altın kadar kazandım mı? Bir dolar kadar kazandım mı? Evet. Bir euro kadar kazandım mı? Bitcoin kadar kazandım mı? İşte bunun hesabını yaptığınız zaman yoksa finansal okuryazarlık malum çok kıt seviyede Türkiye'de. Herkes şöyle diyor. Ben diyor işte borsadan şu kadar kazandım kardeşim sen şu kadar kazandın da yanındaki adam da altına yatırım yapmış o da o kadar kazandı. Yanındaki de euroya yatırım yapmış o da bu kadar. Bir diğeri bitcoin'e yatırmış bu kadar bu kadar. Yani illa ben kazandım olayı yok. Çölek arasındaki bütün enstrümanlar kazanıyor. Yani bu algısal bir durumla alakalı. Yani kişi ben daha çok kazandım diyor. Hesap kitap sıfır. E, ama halbuki Tüm varlıklar değer kazandı. Son iki buçuk aya baktığımız zaman. TL karşısındaki her şey değer kazandı. Değer kazanmayan bir şey olmadı. Ve dolayısıyla burada riskleri bölmek hmm. en isabetli karardır. Sepet yapmak, varlıkları çeşitlendirmek isabetli olur. Ama yine borsa tarafında e, acemi yatırımcıların bu piyasada daha çok oluşumu devam ettiği için hep böyle tek hisse senedi. Bütün varlıkları tek hisse senedi içenler. Hisse senetlerini çeşitlendirmeye yatırım yaptığı şirketlerin ne iş yaptığını bile bilmeyen insanlarla dolu. Bunlar sanırım sabırla alakalı problemleri de var. Borsadan battım, zarar ettim falan. Ya borsa kimseyi batırmaz, kimseyi zarar ettirmez. Sen trenin neresinden bindin? Başında mı bindin, sonunda mı bindin? Şimdi <laughs> trenin başında binmişsin, sonunda binmişsin. Yani bu sorunun cevabını veremedikten sonra borsa kimseye kazandırmaz uzun vadede. Her tercih bir vazgeçiştir. Neden vazgeçtin de neyi tercih ettin mesela? Borsaya girdin tamam eyvallah. E borsanın yanında altın ne kadardı? Döviz ne kadardı? İşte o yüzden çok hevesli ve iddialı olmamak lazım yatırım noktasında. Sakin olacaksın, soğukkanlı olacaksın. Çeşit yapacaksın, yıl sonunu bekleyeceksin. Ha ben çok heyecanlıyım, bir sonuna kadar bekleyemem. İşte bu 3-5 kuruş karımı görünce hemen satmaya çalışıyorum. Şunu yapmaya çalışıyorum. Sen bilirsin. Sensin derim yani başka bir şey demem. Piyasa çok oynamayı, çok hareket etmeyi sevmez. Piyasa şu anda öngörü olmadığı için uzun vadeliye bakacaksın varlıklarına diyor. Merkez bankaları bile ne konuştuğu belli değil. Bir faiz artıracağım diyor, faiz indireceğim diyor. Bir son diyor, bir başlıyor. Onlar da neyin yaptığını bilmiyor zaten. Merkez bankalarının bile önünü göremediği bir ortamda. Acemi yatırımcının 3-5 kuruşluk parasıyla böyle bir cesaretli bir şekilde pozisyon açması çok ilginç geliyor bana. Bu hafta ben e, Brent Petrol'ün varil fiyatında 88 dolar seviyesini bekliyorum. 85.66 %0.84 primde. Dolar da yükseliyor. 32-30. Dolar yükseliyor. Petrol yükseliyor. Bir i̇şte senin ne, ne ifade ediyor? Eşittir pompa fiyatlarında en insan. Bu hafta bekliyorum. Euro dolar paritesi, dolar TL kuru, işte avro TL kuru yukarı. Problem yok. Dolar karşısındaki az önce de ifade ettiğim gibi onslar geri, TL bazlılar yukarı. Ve bu yukarı hamleler tekrar devam edecektir. E, farklı zam haberleri de gelebilir bu hafta üzerinde. Bakalım e, bayrama kadar e, neler olacak. Ama önemli olan e, seçimden önce bir kredi rahatlaması. Yani kuyruğun üstünde açılmasından bahsetmiyorum. Hobilere, sınırlı, e, işte, ihracatçılara falan vesaire bu tür hamlelerde gelebilir bayrama kadar. Burayı da takip etmeyi sürdüreceğim.